Merhaba HikBox YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bayrak bulmaca oynayacağız. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu hangi ülkenin bayrağı? Amerika, Türkiye veya Çin? Elbette Türkiye. Bu hangi ülkenin bayrağı? Almanya, Belçika veya Hollanda? Tabii ki de Almanya. Üçüncü sorudayız. Bu hangi ülkenin bayrağı? Hollanda, Fransa veya Moldova? Harikasın. Bu hangi ülkenin bayrağı? Kolombiya, Romanya veya İspanya? İspanya olacak. Bu hangi ülkenin bayrağı? Brezilya, Arjantin veya Amerika Birleşik Devletleri? Tabii ki de Amerika olacaktı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Japonya, Brezilya veya Birleşik Krallık? Evet, cevap Brezilya olacaktı. Bu hangi ülkenin bayrağı? Yunanistan, Arjantin veya Karadağ? Harikasın sen. Bu hangi ülkenin bayrağı bul bakalım. Birleşik Krallık, Avusturya veya İngiltere? Cevap Birleşik Krallık olacaktı. Onuncu soruya bir göz atalım. Bu hangi ülkenin bayrağı? Polonya, Kanada veya Danimarka? Elbette Kanada. Kısa bir duyuru. Bu tarz içerikler için lütfen iki üç saniyenizi ayırıp kanalıma abone olun ve beğenin. En sonunda yorumlarda tartışırız konuları. Ben sizler için buradayım canlarım benim. Diğer soruyla devam edelim. Bu hangi ülkenin bayrağı? Japonya, Hindistan veya Tayland? Cevap Japonya. Bu hangi ülkenin bayrağı? İzlanda, Arjantin veya Yunanistan?
Gerçekten bir dahisin sen. Bu hangi ülkenin bayrağı? İtalya, Polonya veya Meksika? Meksika olacaktı cevap. Bu hangi ülkenin bayrağı? Hindistan, İran veya Nijerya? Cevap Hindistan. Bu hangi ülkenin bayrağı? Japonya, Uruguay veya Güney Kore? Çok iyisin, böyle devam. on beşinci soruyu bir göz gezdirelim. Bu bayrak hangi ülkeye ait? Arjantin, Uruguay veya Yunanistan? Tabii ki de Yunanistan olacak. Bu hangi ülkenin bayrağı? Avustralya, Yeni Zelanda veya İngiltere? Avustralya olacaktı. Biraz daha tempo yapmalısın. Diğer soruyu dikkatlice dinleyelim. Bu hangi ülkenin bayrağı? İsviçre, Norveç veya İsveç? Cevap İsveç. Bu hangi ülkenin bayrağı? Sudan, Filistin veya Güney Afrika Cumhuriyeti? Güney Afrika Cumhuriyeti doğru seçim. Bu hangi ülkenin bayrağı? Kolombiya, Ekvador veya Venezuela? Doğru seçim tabii ki de Kolombiya. Bu hangi ülkenin bayrağı? Fransa, Hollanda veya Paraguay? Hollanda doğru seçim. Bu hangi ülkenin bayrağı? Tunus, Danimarka veya Norveç? Tabii ki de Norveç olacaktı cevap. Bu hangi ülkenin bayrağı? Endonezya, Monaco veya Polonya?
Cevap Endonezya. Bu hangi ülkenin bayrağı? Mısır, Meksika veya Portekiz? Elbette Portekiz olacak. Bu hangi ülkenin bayrağı? Çek Cumhuriyeti, Moldova veya Polonya? Polonya doğru seçim. Bu hangi ülkenin bayrağı? Çek Cumhuriyeti, Rusya veya Kuzey Kore? Cevap Çek Cumhuriyeti. Bu hangi ülkenin bayrağı? Amerika Birleşik Devletleri, Şili veya Lübnan? Doğru cevap Şili. Bu hangi ülkenin bayrağı? Moldova, Çin veya Fas? Doğru cevap Fas olacak. Bu hangi ülkenin bayrağı? Filistin, Suriye veya Irak? Doğru cevap Suriye. Bu hangi ülkenin bayrağı? Küba, Yunanistan veya Dominik Cumhuriyeti? Doğru cevap Küba olacak. Bu hangi ülkenin bayrağı? Tayland, Türkiye veya Peru? Tabii ki de Peru olacak. Bu hangi ülkenin bayrağı? Çin, Vietnam veya Brezilya? Vietnam olacak. Bu hangi ülkenin bayrağı? Tayland, Mısır veya Kanada? Tayland doğru seçim. Bu hangi ülkenin bayrağı? Malawi, Madagaskar veya Zambiya?
Malawi olacak elbette. Bu Bu hangi ülkenin bayrağı? İran, Madagaskar veya Arabistan? Cevap Madagaskar. Bu hangi ülkenin bayrağı? Tunus, Uruguay veya Zambiya? Zambiya olacak. Sıradaki soruya bir göz atalım. Bu hangi ülkenin bayrağı? İtalya, Tanzanya veya Brezilya? Tanzanya doğru şık. Bu hangi ülkenin bayrağı? Myanmar, Senegal veya Afrika? Myanmar olacak. Bu hangi ülkenin bayrağı? İngiltere, Norveç veya Çin? Doğru cevap Norveç. Bu hangi ülkenin bayrağı? Rusya, Hollanda veya Belçika? Doğru cevap Rusya. Ve son soruya geldik. Bu hangi ülkenin bayrağı? Türkiye, Azerbaycan veya Türkistan? Bunun cevabını yorumları okumadan yorumlara paylaşmanızı istiyorum arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize gönül rahatlığıyla teşekkür ederim. HikBox kanalımıza abone olmayı ve beğenip yorum atmayı lütfen şimdi yapalım. Daha çok eğlenceli videolar gelecek. Şimdi bayraklarda nerede şaşırdınız yorumlarda paylaşalım. Hepiniz hoşça kalın, görüşmek üzere.